Aydın Gençlik Merkezi üyesiyim. Bir haftalığına gittiğimiz Yolkonak, Kastamonu Yolkonak Doğa Kampı'nda bu yavru kırlangıcı yerde üşüyor ve bitkin halde buldum. Bulduğumuz yerde etrafında yuva yoktu. Bu yüzden ona bir süreliğine bakmaya karar verdik. Fakat yuvasına ulaşamadık bir türlü. Ben de kuşlara ilgili olduğum için ve yardım etmek istediğim için onu yanıma Aydın'a götürüyorum şu anda. Gittiğimiz anda da bütün aşılarını, bakımlarını ve vitaminlerini almasını sağlayıp düzgünce bakımını sağlayacağım kendine göre. Şöyle yapacağız.
Onu yine suyla, evet.
Evet, suyla.
Hafif ıslatacağım, ıslatacağım.
Islatma değil de içindeki fazla. Kuşumuzla Kastamonu Doğa Kampı'ndan Aydın'a kadar sağ salim ulaşmayı başardık. Ekip arkadaşlar özellikle adını Bahtiyar koymaya karar verdik ve şimdi Bahtiyar'la birlikte veterinere gidip bakımlarını yapacağız veterinerde.